Urfa'da çalıştığı iş yerinde işkence gören 15 yaşındaki Muhammed maalesef hayatını kaybetti. Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde bir marangoz atölyesinde çalışan 15 yaşındaki çırak Muhammed K iddiaya göre ustası tarafından kompresörle makatından basınçlı hava verilerek ağır yaralandı. İç organları zarar gören çocuk yoğun bakımda yaşam mücadelesini kaybederken gözaltına alınan zanlı HA ise tutuklandı. Yani burada 15 yaşındaki bir çocuğun çalıştığına mı yanarsın? Çalıştığı halde kaldığı, maruz kaldığı küfürlere, hakaretlere ve işkencelere mi yanasın? Yani belki bu Muhammed'i geri getirmeyecek ama ona bu zulmü, bu işkenceyi yapanların cezasız kalmamasını ve en ağır cezayı alması gerçekten de çok önemli olacak. Bu 15 yaşındaki çocuğu hayatta koparan böyle adilerin, böyle vicdansızları, böyle insanlıktan nasibini almamış kişilerin en ağır cezayı alması belki Muhammed'i geri getirmeyecektir ama yüreğimize bir nebze de olsun su serpecektir.